Mehboob de dekhne
Emir Gaming kanalından herkese merhabalar. Bugün Fenerbahçe'de UEFA Avrupa Ligi'ndeyiz. İkinci maç günündeyiz. Rakip FC Basel 1893. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ilk maçı 1-0 kaybetmiştik. İlk seriye bakalım, İnşallah bu sefer maçı yeneceğiz arkadaşlar.
Evet, PES United FC Basel'i konuk ediyor. Ekranları başındaki tüm futbol severlere merhabalar. Ben spikeriniz Hasan Mustan.
Evet arkadaşlar, başladık.
Bugün yine Ali Kerim Öner hocamızla birlikte maçın anlatımında sizlerle olacağız.
Gökhan Gönül. Gökhan Gönül.
Merhabalar.
Kayıt. Diego. Soğur da pası da atmadı. Mehmet Topal. Mehmet Topal ceza sahasına girmek istiyor hızlıca.
Kimse durduramadı.
Ceza sahası ara bir pas.
Gol pozisyonu.
Kayıt.
Gol şansı.
Musa Sow. Gol.
Gol!
Mükemmel bir atak arkadaşlar.
Toplarında zaten rakipsiz çok iyi yükseldi yine de o alıştığımız gollerinden birisini attı.
Gerçekten mükemmel bir atak. Ara pas çok güzeldi. Kayıt'ın topu çekmesi ayrı bir güzel. Musa Sow'un kafayı vurması ayrı bir güzel. Evet arkadaşlar, maça çok iyi başladık. Bu güzel oldu arkadaşlar.
Hızlı başladılar maça.
Gerçekten hızlı başladık maça.
İlk golü atan taraf hem de maçın daha başı 10 dakika olmadı daha.
Genelde kafaları Van Persie vurur ama bu sefer Musa Sow vurdu. Şimdi Musa Sow ne ayak diyeceksiniz. Bu PES 2015 olduğu için bütün yeni transferleri ekleyemedim arkadaşlar. Bulamadım daha doğrusu.
Kite,
Çok hızlı attı be araya. Çok, daha doğrusu ben attım da çok hızlı attım ya.
Safari,
Of, nasıl geçti o ya?
Diaz, Streller.
Van Persie çekti.
Top bir bu tarafta, bir bu tarafta dişe diş bir mücadele oluyor değerli izleyiciler.
Van Persie. Van Persie kaptırmamakta inatlaştı.
İleri uzattı.
Ama en son önünü kestiler artık çünkü çok kişi toplanmış önüne.
Şimdi Van Persie.
Van Persie mükemmel bir şut çekti ama olmadı.
Top uzaklaştırıldı.
Mehmet Topal indi. Evet, işte Mehmet Topal. Mehmet Topal uzaktan vursa kaleyi bulurdu ama defans izin vermedi.
30. dakika geride kaldı. Diaz.
Evet, top vermiyor da. Helal Mehmet Topal. Ya. Köşede Kaypla.
Kirkbride.
Van Persie top istiyor ama içeri girmesi lazım önce. Çok iyi bir pas.
Uzun bir top.
Yalnız çok fazla hızlı attı.
Topun gittiği yerde kaleci var ve rahat aldı topu.
Güzel yere gitmedi top.
Diaz.
Eğer gitseydi top çok tehlikeli olabilirdi.
Bir şut.
Of. Harika vurdu ama. Bu da kaçtı.
Hakemin düdüğü ilk 45 dakikanın bittiğini işaret ediyor.
Evet. İlk 45 dakika bitti arkadaşlar. İkinci yarıya başlayalım.
Düdük geldi ve ikinci devre başladı. İleriye attı pası.
Van Persie önüne çekmeye çalıştı ama olmadı. Musa Sow peşinde. O gerçekten çok sert daldı.
Faulle durdurdu rakibini. Serbest vuruş.
Bakalım kart çıkacak mı? No. O çıkarmadı. Kart vermedi. Güzel. Güzel. O vermiş ya, göstermedi. Sarı kart verdiği bölüm göstermedi, sevinmiştim ya.
Van Persie.
Nasıl bir orta açışı ya.
Safari.
Mehmet Topal geldi. Mehmet Topal izin vermedi.
Safari.
Çok Mehmet Topal bırakmadı. Aa. Mehmet Topal yerden kalkamadı. <laughs> Üzerine çıktı oyuncu resmen.
PES United.
Of.
Ve faul.
Mehmet Topal çok sert girdi ya. Muhakkak kart.
Hakemin eli cebinde ve sarı gösterdi.
Yani adama resmen arkadan çaktı ya.
Streller. Yokladı kaleyi.
Of.
Güzel bir şut ancak gol gelmedi.
Gerçekten yiyorduk arkadaşlar. Adam çok güzel bir şut çekti.
Yalnız mesafe bayağı bir uzaktı. Oradan kaleciyi avlamak çok zor.
Kaleciden büyük bir hata. Meireles. Top ayağına yapıştı sanki.
Ya bu spiker ne zaman böyle dese ben ayağımdan top kaybediyorum ya vallahi.
Safari. Faul.
Değmedim ki topa. Topa değmedim ki.
Hakemin eli cebinde ve sarı gösterdi.
Bu da kart çıkartmaya bahane arıyor adam.
Samuel, pas tehlikeli olabilir. Çok önemli bir müdahale yaptı orada. Samuel. Pas denemesi başarısız. Meireles. Önceden sezdi tehlikeyi ve büyümeden araya girdi. 4 dakikalık uzatma dakikaları başladı.
Evet, inşallah 4 dakikada gol yemezsek güzel bir galibiyet olacak arkadaşlar.
Maçın sonları artık. Topu rakip alana taşımaları lazım.
Van Persie. Bir vuruş.
Gol.
Kaleye baktı.
Oh! O nasıl kaçtı ya? Neyse arkadaşlar, en azından maç 1-0 bitti. Kayt'ın azizliğine uğradık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğenip abone olursanız sevinirim. İyi günler.